Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, bu yıl aşkla ilgili temalarda en şanslı tarihler şunlar olarak görülmekte. 8 Şubat 5 Mart arası, 3 Nisan 15 Mayıs arası, 27 Haziran 7 Ağustos arası, 3 Ekim 28 Ekim arası ve 16 Aralık'tan yılbaşına kadarki tarihler. Tabii bu yılın özellikle ikinci yarısı daha ağırlıkta ikili ilişkiler konusunda şans getiriyor. Jüpiter gezegeni evlilik ve ikili ilişkiler alanınıza geçecek, transit edecek. Bu şartlar altında özellikle evliliğe yönelik temalar açısından ya da ilişkilerin gelişmesi açısından güzel bir süreçte olacağınızı söyleyebiliriz. Bu hareketlenme 11 Haziran sonrasında başlıyor. Fakat bundan kısa bir süre evvel 15 Mayıs'ta Venüs gerilemesi oluyor ikili ilişkiler alanınızda. Ve Venüs gerilemesi 27 Haziran'a kadar sürecek. Yani Jüpiter'in evlilik evinize geçeceği 11 Haziran tarihi de dahil olmak üzere bu ara süreçte ikili ilişkilerle ilgili bazı zorlanmalar, yanlış anlaşılmalar vesaire gibi temalar gündeme gelebilir. Haziran sonlarından itibaren burada en az 4 Ekim'e kadarki süreçte ikili ilişkiler temasıyla ilgili gayet olumlu etkiler söz konusu. Tabii bu ikili ilişkiler iş alanını da bağlıyor. Yani işle ilgili yaptığınız temalar alanını da bağlıyor. Anlaşmalar, sözleşmeler yapmak için de özellikle 27 Haziran 4 Ekim arasındaki süreçler en olumlu dönem olarak görülebilir. Mevcut evliliğinizde, yani evliliğin canlanması, daha iyi bir süreçte olması anlamına gelebilir. Bazen bu transit evli insanlar için çocuk sahibi olmak açısından güzel bir dönem olarak görülmektedir.